İ'lem, sen şunu bil ki ennallah Teala, şüphesiz Allah Teala mevcudun vardır. Yani varlık zaten ona ait. Neyle vardır? Ha şimdi bu çok mühim. Biz de mevcut muyuz? Mevcutuz. Mevcut ne demek? Var olan demek. Vücut var olmak demek. Yani şimdi Türkçe'de yanlış kullanıyor adam işte bilmem ne yaptı, artel bilmem ne, vücut yaptı falan. Yanlış bir şey yani Türkçe. Ama kelime Arapçadır yani. Vücut var olmak demek. Mevcut da var olan demek. Şimdi mesela ben burada desem ki yani şimdi şurada bir tane efendim küp olsaydı da içinde bilmem ne olsaydı bilmem olsaydı. Ama var mı? Mevcut mu yani? Yok, mevcut değil yani. Ama ben şimdi diyelim burada saat mevcut yani. Şu kitap mevcut yani. İşte Allah Teala mevcut mu yani? Var mı? Var tabii. Varlık ondan zaten. Varlığın efendim aslı esası ondan. Ama biz mevcut muyuz şimdi? Ben mevcutum. Varım yani. Sen de varsın beni dinlediğine göre. Duyuyorsan. Ama fark. Nedir fark? Ben de, sen de, gökler, yerler, içindekiler, 18 bin alem, felekler, melekler dahil her varlık neyle mevcuttur? Bi icadihi Teala. Allah'ın var etmesiyle. Peki Allah Teala da mevcuttur. Ha, Allah da mevcut, Allah da mevcut deniyor, bana da mevcut deniyor. E şimdi tamam da hangi manada? Allah'tan gayrı her şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu da bedeni de dahil. Tüm peygamberler, hepsi dahil, melekler. Hepsi var ama Allah'ın var etmesiyle var oldu. Evvelce yoktu. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fiziki manada işte geri gidersen Hicret 1445 olmuş ama o da 53 yaşında, ona bir de 53 koy falan. 1500 küsur seneler evvel. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bedeni itibariyle dünyada değildi. Diğer peygamberlerin de hepsinin bir süresi var. Geriye gidiyorsun. Yani Adem Aleyhisselam 7000 sene geriye git. Adem Aleyhisselam da bedeniyle yoktu. Gökler yerler gidiyorsun. İşte o kaç bin sene evvel o da yoktu. Her şey yokluktan çıkmış. Kim çıkartmış? Allah Teala. O zaman yaratılmış olan her şey mevcuttur. Ama Allah Teala'nın var etmesiyle icat deniyor. İcat var etmek. O da vücuttan geliyor zaten kelime kökeni. İvcat idi. Esre olunca gerisi işte yaya dönüyor icat. Onun var etmesiyle var. Ama Allah Teala da mevcut ama neyle mevcut? Bizatihi. Kendi zatıyla. Öyle zatı el kadimeti kadim. Kadim ne demek? Türkçe'de de kadim falan diyorlar. Kadim ihvan falan. Yani eski. Ama buradaki Allah hakkındaki Celle Celaluhu kadim öyle önceki, eski, evvelki olmaz. Oradaki mana evveli olmayan, başı olmayan, başlangıcı olmayan zatıyla. Çünkü ben kadim adamdır bu bizim kadim dostumuz derler Türkçe'de. Kadim eski. Kadim dostum da ne zaman? Yaşınız kaç yani? 70. 80 sene evvel ne sen vardı ne dostum vardı yani. Onun için onların hepsi geride yokluk geçirmiş. Ama Allah Teala'nın kadim olması ne demek? Başı yok, başlangıcı yok, evveli yok. Çünkü Allah Teala'nın ne zatının ne sıfatlarının olmadığı bir zaman yok ki. Şu noktada başlangıç diyelim. Böyle ki katır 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 trilyon da demeyeyim. Trilyar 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 sene önce desen. Yine olmuyor. Çünkü neden? Onun da geriye gittiğinde ne kadar geri gitse bir başladığı nokta var. Ama Allah Teala'nın şu noktada yoktu. Haşa şundan sonra bir dedi sıfırdan. Haşa. Sıfır yok ki geride. Onun için Allah Teala zat-ı kadimesiyle. Yani ne demek? Evveli olmayan, bid'ati olmayan, başı ve başlangıcı bulunmayan, söz konusu olmayan öz zatı her daim var. Öz zatıyla da kendi mevcut. Ne demek? Kimse onu icat etmemiş ki haşa. Kimse onu var etmemiş ki haşa. Kimse onu önceden planlamamış ki haşa. Yaratacağını haşa, haşa, haşa. O zaman ne oluyor?
Kendi zatıyla var. Kimse onu icat etmediğine göre varlığı kendinden. Efendi Hazretleri'nin tabiriyle, çok Türkçe yakalım. Varlığı kendinden olan. Kendinden olunca ne oluyor? Zaten devamlı var. Ama başkasına dayalı olan, o başlattı mı başlıyor, o durdurdu mu durduruyor, o yarattı mı doğuyor, o öldürdü mü bitiyor, yitiyor, toprağa gidiyor. Toprakta ruh ölmüyor, çürümüyor, o ayrı bir dava. Ama bedenen baz alırsan başı sonu belli. Ruhen şey yaparsan sonu yok. Çünkü ruhlar da ya cennet ya cehennem, tabii ölüm yok artık ama başı var. Çünkü senin de benim de fiziki bedenimiz, yani ana karnındaki cenin şeyindeki malzeme, yani Allah-u Teala'nın yarattığı sudan şeyden neyse, o oluşmadan, yani benim ruhum, hatta benim babam yaratılmadan, dedem, yani hatta Adem Aleyhisselam yaratılmadan benim de ruhum yaratılmıştı, senin de ruhun yaratılmıştı. Ama bak ne diyoruz? Yaratılmıştı diyoruz. Yani ne demek? Onun da gerisinde ne geçmiş? Yokluk dönemi geçmiş. Yani bedenler çok sürelidir yani. Ruhlar çok eskidir yani. Ruhlardan 4000 sene evvel bedenlerden 4000 sene evvel ruhlar yaratılmış yani. Bu durumda vesairül eşyâ, diğer şeyler şey mevcut demektir. Var olan her şeye şey denir. Bu itibarla Allah-u Teala'ya da şey denir mi? Şey denir. Mesela Kur'an'da diyor ki yani biz kullanmayalım tabir olarak Türkçe'de yanlış kaçar ama şeye göre, itikata göre diyorum ben. Bir adam dese ki Allah en büyük şeydir dese bu adam kafir olur mu? Kafir olmayı bırak, sen Kur'an'da olan bir şey söylüyor. Kule-yü şeyin ekberu şahit. Şahitlik bakımından en büyük şey kimdir diyor. Kulillah, söyle ki Allah'tır diyor. Çünkü şey kelimesi manası mevcut olan şey denir. Şu anda dünyada bulunmayan, yani yaratılmamış olanlara şey denmez. Esasen yani kelime karşılığı olarak. Dolayısıyla şey mevcut demektir. Var olana şey denir. Cemisi eşya gelir Arapçada. Ama tabii Türkçe'de <laughs> kelimeler çok değişik kullanılıyor. Eşya dedim, çamaşır makinesi, buzdolabı gibi zannediyorsun yani. Halbuki eşya. Ben de eşyadanım, sen de eşyadansın. Çünkü ne? Şeyler. Şey ne demek? Mevcut, var olanlara şey deniyor. Henüz varlık sahasına çıkmamış, yoklukta duranlar olsaydı nasıl olurdu falan gibi tasavvur edilenler. Çünkü yaratılmamışsa ona şey denmez. Yani anladın mı? Mesela yaratılmamış şeyler diyen bir insan ilmen galat. Çok büyük yanlış konuşmuş olur. Çünkü yaratılmamışsa şey denmez. Şey mevcuda denir. Mevcut var olanların en tek kadim olan, en büyük olan ancak Allah-u Teala'dır. Onun için Allah-u Teala en büyük şeydir dese. Yani şimdi Türkçe'de biraz noksan kalır ifade, yani boşa düşer yani. Ayıp gibi görünebilir. Hani hürmetsizlik mi acaba? Ama şimdi varlık manasında olunca en büyük mevcut, yani en büyük şeyin karşılığı nedir? En büyük mevcut. En büyük mevcut tabii ki Allah'tır. Çünkü onun varlığı kendindendir, bizim varlığımız ondandır. Bizim varlığımızın evveli vardır, sonu vardır. Allah-u Teala, ruh anlamda konuşmuyorum, beden anlamda sonu vardır. Ama Allah-u Teala ne başı vardır ne sonu vardır. Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın. Ve bi külli şeyin alim. Başı olmayan evvel, sonu olmayan ahir, zatıyla gizli, eserleriyle zahir. Yani her şey onun eseri. Bunu kim yarattı hemen Allah'a gidiyorsun. Buluyorsun yani. Ve sairul eşyai, sair eşya, yani ne demek şu eşya diyeceksin? Çamaşır makinesi, buzdolabı demiyor. Onlar da dahil ama var olan, Allah'tan başka var olan her şey sarat oldu, sonradan oldu. Nedir oldu? Mevcudeten var oldu.
Var oldu ama neyle var oldu? Bi icadi sübhanehu. Allah-u Teala'nın var etmesiyle var oldu. Onu yaratmaya iradesini, kudretini taalluk ettirdi. Kün, var ol diye ona yokluktaki şeye emrediyor. Sen burada şu anda mevcut olmayan şeylere seslensen, bağırsan, çağırsan, yoklukta olan bir şey seni duyar ama burada önünde olan zor duyuyor. Burada otursa önümde şimdi uyusa bile duymuyor. Konuştuğumu duymaz, uyur. Ama Allah-u Teala henüz yaratılmamış olan yokluk alemindeki şeye kün diyor, var ol diyor. Bu nasıl bir kudret? Feyekün, o da hemen var oluyor, ortaya çıkıyor yani. Her an, şu anda saniye, her an değil. An zaten saniyeden de küçük. Her an ve zaman devamlı Mevla bir şeyler yaratıyor şu anda. Yokluktan çıkıyor. Öyle değil mi yani? Annesinin karnında şu anda bir saniye bile, her saniye ne kadar çocuk canlanıyor. Veyahut ölümü yaratıyor, canı çıkıyor yani. Veyahut bitki topraktan çıkıyor. Neler? Hiç yok olan şeyleri bir anda yaratıyor yani. Her an yaratma devam ediyor. Muttasıl icattadır Allah Teala. Allah Teala'nın bir iş yapmadığı bir zaman <laughs> olabilir mi haşa? Boşluk yok. Ama daim yaratmakta olması da onu meşgul de etmiyor. Şimdi sen bir iş yaparken bunu yapamıyorsun. Mevla her şeyi aynı anda yaratıyor. Bütün alemlerde, sadece dünyada, dağda, denizde değil. 18 bir anda her şeyi yaratıyor bir anda. Ama onu yaratırken de bunu da biraz erteleyeyim demiyor. Sen otomatik makinede bile sıraya koyuyorsun. Şu bitince bu düğme bas, o düğmeye bastırıyorsun yani. Aynı anda hepsi bir anda o da yapamıyor. Yani makine olsa diyorum yani. Ha. Onun için her şey ne oldu? Ve haracet çıktı minel ademi, ademden. Adem başka, Adem başka. Adem hemzelidir. Adem aynıdır. Adem, Adem mesela babamız. Veya Adem, adı Adem olan herkes. Ama Adem yokluk. Hiç yokluk da, mesela ben yokluktaydım 62 sene evvel. Esamem okunmaz. Annem, babamın sulbüne düşmemişim. Annemin rahmine düşeyim. Yokluktan ne oldu? Her şey böyle oldu yani. Bir öncesi yokluktan hangi anda varlığa çıktıysa ondan gerisi Adem. Yokluk dönemi. Herkesin böyle yokluk dönemi var. Göklerin yerlerinde var, meleklerinde var, arşında var, kürsünde var, levh-i mahfuzunda var. Bunların hepsi yokluktan sonra yaratıldı. Allah'ın o ortağı mı yani? Kadim olsun haşa. Yokluktan çıktı ilel vücudi, varlık alemine çıktı. Neyle çıktı? Bir tahlikihi. Allah-u Teala yaratmasıyla. Yaratmak demek, yoktan var etmek demek. Bunu da Allah'tan gayrı kimse yapamaz. Ve Teala Allah-u Teala nedir? Kadimün. Kıdem sahibidir. Ezeliyün. Ezelidir. Ve ebedidir tabii. O devam edecek. Şimdi ezeliliğini anlatıyor. Kadimün kıdem sahibi. Ne demek kıdem sahibi? Yani evveli yok. Ne demek evveli yok? Başı ve başlangıcı yok. Yani ne demek? Yokluk geçirmemiş. Hiçbir an olmadığı hiçbir an yok. Yani her an ve zaman ne kadar geriye gitsen hep o var. Böyle de bir şey Allah'tan başka kimse de yok. Böyle bir sıfat. Ezeliyün ezeli. Ezeli ne demek? Ne kadar geriye gitsen hep Allah var. Böyle daha Türkçe oluyor. Ama şu kadar geriye gitsen ben yokum. Şu kadar daha geriye gitsen Efendi Hazretleri de diyelim yok. Ondan geriye gitsen Ali Haydar Efendi de yok mesela. Gidiyor yani. Neden? Hepsinin bir fiziki manada başlangıç noktası var. Ondan evvel yok. Adını da bilen yok. Çünkü neden? Şahıs yok ki ortada isim takılsın.
Vel eşya'u, eşya, işte doğru anlayın diye eşya söylüyorum yani. Eşya ve malzemeleri değil. Varlıklar demek. Külluha, bunların hepsi hadisetün. Hudüs sahibidir. Hadise deniyor ya Türkçe'de hadise. İnsan isimleri de var. Hadise diye. Şimdi o ne demektir? Hadise sonradan meydana gelmiş. Hudüs bunun mastarı yani. Her ismi failin, mef'ulün, fiilin, muzarinin, mazinin nesi vardır? Mastarı vardır. Bir köken vardır. O kökenden çıkar değil mi? Mastar o yani. Mesela Türkçe'den bir misal vereyim. Yapmak. Yapmak. Mastar. Bu kök. Yani bu maya, hamur. Buradan ne çıkarsın? Yaptı, yapacak, yapmayacak, asla yapmayacak, yapıcı, efendim mef'ul, yapılmış iş. Bak nereden çıktı hepsi? Yapmak kökeninden. Burada da hudüs nedir? Kıdemin tersi. Kıdem evveli olmamak. Hudüs sonradan meydana gelmek. Bu noktada kıdem ancak Allah-u Teala'ya aittir. Hudüs de bizim nasibimizdir. Demek ki her şey sonradan yaratılmıştır ve mevcudetün var olmuştur. Ama neden sonra? Ba'de en lem tekün, evvelce mevcut olmadıktan sonra. Yani varlıktan nasibini almamışken, sonradan var olmuştur. Ve küllü ma her o şey ki huve o kadimün, evveli yoktur. Ezeliyün, ezelidir. Geriye doğru ne kadar gitsen hep vardır. O da sadece Allah Teala'dır. İşte o aynı zamanda feve o nedir? Bakin, bakidir, beka sahibidir. Yani varlığı süreklidir. Daha ve ebediyyün ve sonsuzdur. Çünkü varlığı kendindense kendini niye yok etsin? Ama bizim gibi varlığı sonradan Allah'ın yaratmasıyla var olanlar ezeli değil. Gerisinde yokluk geçmiş. Ezeli olmayan ebedi olamaz. Niçin? Varlığı kendinden değil ki kendini sürdürsün. Varlığı başkasından olunca o başkası da sadece Allah-u Teala'dır tabii. O da istediği anda onu öldürüyor işte. Ezeli olan ancak ebedi olabilir. Ezeli olmayan olamaz. Ve küllü mâ her o şey ki huve hadisün sonradan olmuştur ve mesbukun geçilmiştir neyle bir adem yoklukla. Yani evvelinde yokluk vardır. Nasıl ki benim 62 sene evvel yok olmam gibi senin de yaşın kaçsa efendim git ondan bir gün geriye bir saat bir dakikayla bile gerisi yokluğa düşer yani. Başlangıcından gerisi. İşte o feve o da nedir? Fanin, faniyündür o ismi. Feniye yefnadan. Bakın bakiyün. Beka yepkadan yepkiden de olabilir. Fanidir. Yani fani Türkçeleşmiş zaten. Evvelinde yokluk geçiren varsa ki her şey öyledir. İşte o fanidir ve müstehlikün helak olucudur. Yani bitecektir. Yani ne demek? Helak olucudur. Yani şu anda helak olmuştur. Hepimiz yaşıyoruz da ölenler helak oldu. Helak ölüm manasındadır Arapçada. Hatta heleke. Helak olduğu zaman diyor Kur'an'da o mate öldü manasındadır yani. Tabii Türkçe'de biraz helak deyince azap geldi adamı yaktı kül etti gibi diye. Yani işte Kur'an'da kullanmamasına ölümdür ve müstehlikün tükenicidir yani tükenicidir. Yani ne demek? Fî şerefi zevali. Zevalin şerefi, şerefi yani eşiğindedir. Şu anda yaşıyorsa da mesela benim gibiler ölmenin eşiğindeyiz yani. Hepimiz merhum adayız. Dolayısıyla şu anda var olanların hepsi de tükenmenin eşiğindedir. Ama 10 senesi var ama 100 senesi var. Sonunda mutlaka fani ve ölecektir. O zaman gökler de 7000 senedir veyahut da 10.000 senedir ne kadarsa gökler, yerler, alemler, felekler, melekler bizden daha çok evvelce yaratılmışlarsa da hepsi de sonunda yok olacak mıdır? Olacaktır. Kaçınılmaz. Küllümen aleyha fan. Yerin üzerinde, üstünde, altında her şey yok olacak. Ve yebkâ rabbike zül celal vel ikram, celal ve ikram sahibi Rabbinin zatı baki kalacaktır. Buyurur.